Mı yine? Aman yatmasan yatma. Çok umurumdaydı. Ne bu surat be mahkeme duvarı gibi?
Mahkeme duvarı mı? Evet öyle olabilir. Ama en azından, en azından boya lekesi yok.
Olmuş işte be. Ne yapalım yani?
Sana, sana inanamıyorum. Bu haltı işliyorsun. Bari azıcık utan.
Ne diyorsun sen be?
Alkole batırılmış gibi kokuyorsun Mustafa. Üstelik ucuz alemciler gibisin. Pespaye, perişan.
Öf be, öf be. Gün boyu itle çakalla uğraş. Bir de gel. Bu saate kadar yatmamışsın zaten. Seninle mi uğraşacağım?
Sen dışarıdayken aklım sende kalıyor. Düştün mü, kalktın mı?
Sana ne be kadın, sana ne ha? Sana ne? Laf bunlar, laf.
Ben senin karınım Mustafa, karınım. Ne olur sanki sen de işten çıkınca evine gelsen, çocuklarınla ilgilensen. Evimizin beti bereketi kaçtı.
Ah Mustafa ah.
Ha, yeter be yeter. Kes artık. Bu saatte senin dırdırını çekemem.
Artık tükendim ben, yoruldum. Seninki artık her sınırı geçti. Ahlaksızlığa vardı Mustafa, ahlaksızlığa.
Bana bak. Lafını tart da konuş.
Bu eve attığın her adımda pislik taşıyorsun Mustafa, pislik.
Pislik ha? Pislik. O zaman bu pisliğin yanında kalma. Çık dışarı. Soğuk nevale.
Hayırlı sabahlar kızım.
Sağ ol baba, sana da. Kahve içer misin baba? Gerçi kahvaltı etmedik ama çocuklar kalkana dek uyumazsın sen nasılsa.
Ah, <laughs> çok iyi olur be kızım. Tansiyon mansiyon derken uzun zamandır kahvenin tadını unutmuştum valla. <laughs>
Ne? Ne?
Ne oluyor buna?
Ne bileyim baba, sorsan da anlatmaz ki.
Devam ediyor mu yine?
Nasıl?
O edepsizliklerini sürdürüyor değil mi? Senin sabrına, olgunluğuna karşılık bunun eşekliği. Hey Allah'ım hey! Burnu kırılmadan doğru yolu bir bulabilse şu çocuk.
Dua ediyorum baba. Her namazın arkasından, her aklıma geldiğinde. Çocuklar düşündürüyor beni baba. Onların önünde yapıyor her şeyi. Hiç önünü arkasını düşünmüyor. Hakan şimdiden hayran hayran bakıyor babasının saçmalıklarına.
Avanaklığına demen lazım, avanaklığına. Kazık kadar herif. Tövbe tövbe. Neyse kızım, darlandırma kendini artık. O da bir gün gelir hizaya. İnşallah gelir.
Beyimiz sigara öksürüğüne tutuldu baba. Paket taşıyor artık. Yalan mı küçük bey?
Abartma anne, abartma.
Ne oluyor size be? Ne oluyor? Hepiniz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Yeter artık.
Ne oluyor be sabah sabah?
Ne bileyim baba. Annem tribe girdi sabah sabah.
Dalaşacak yer arıyor, bilmez miyim?
Mustafa.
Çocukları da benzettin kendine.
Olur. Al öyleyse sen kendine benzet. Hakan mıymıntının teki olsun. Filiz'le al o komşu karılarına götür. Orada kafanızı sallaya sallaya büyü yaparsınız, olur mu?
Allah'tan kork. Büyü dediğin şey... Sadece Kur'an okuyoruz biz. Ders dinliyoruz.
Tamam be, ne haliniz varsa görün.
Mustafa. Sülalemizde bile yoktu. Ama ben sana peygamberin adını verdim Mustafa. Azıcık zehrini yut hiç olmazsa. Sopayı alıp senin kemiklerini kırmayı isterdim. Ama yapamam. Benim bedduamı alma Mustafa. Karının bedduasını alma.
Yahu insan bir selam verir. Senin yatakta sağ taraf diye bir şey yok mu?
Yok be Ahmet. Ne bileyim işte. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı.
E anlat o zaman. Hem ortağız diyoruz hem de bir halini söylemiyorsun. Nasıl iş bu?
Ya ne bileyim işte. Ağzımın tadı yok. Hanım bir taraftan, peder bir taraftan. Bir de yetmezmiş gibi. Başımı yastığa koyar koymaz...
Uyumuyor musun?
Uyuyorum uyumasına da.
Ee?
Ha, boş ver ya. Lüzumsuz bir şey işte.
Anlat Allah aşkına anlat.
Her gece bir rüya görüyorum. Ne bileyim. Son zamanlarda iyice... Ya keçileri mi kaçırıyorum ne?
Ne oluyor?
Ne?
Rüyanda yani.
Bir adam var. İhtiyar bir adam. Önce dik dik bakıyor. Sonra...
Sonra?
Bana vurmaya başlıyor. Yani bildiğin tokat işte. Adam beni tokatlıyor ya.
<laughs> Yapma ya.
Gülme ya. Elim ayağım kesiliyor. Kalkınca yüzümün yandığını hissediyorum.
Ortak ben sana...
Evet.
Ne oldu?
Ee, hiç yok bir şey.
Mustafa, eğer tahmin ettiğim şeyse bunu çözmeliyiz. İşin suyu çıkmak üzere.
Su falan çıkmaz merak etme.
Para çekiyorsun kasadan. Alacakların geliyor. Kumar değil mi yine?
Sonra konuşuruz. Mal almaya gidiyorum ben.
Bazen hayatımızdaki her şey Arap saçına döner. Tıpkı Mustafa'nın hayatında olduğu gibi. Musibetlerin peş peşe geldiğini, bütün göklerin kara bulutlarla kaplandığını anlarız. Böyle zamanlarda kendimize sormamız gereken ilk soru şu olmalıdır. Acaba en kötüsü bu mu?
Anne, ben de gelsem olur mu?
Ödevlerin bitti mi?
Evet.
Gel o zaman. Baba biz Hayriye Hoca Hanım'a gidiyoruz. Çay filan istersen Hakan yapıversin.
Tamam kızım. Uğurlar ola, uğurlar ola.
Dede, onlar uçtu uçtu. Biz takılırız, boş ver.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle kızım.
İyilik yapmaya insan kendinden başlayacak. Önce kendin, sonra ailen, sonra akrabaların, sonra memleketin, bütün cümle alem. Ama evvela kendi nefsinle mücadele edeceksin. Sonra ailen gelir. Çocuğuna hanlar, hamamlar bırakmadan önce iyi bir ahlak, iyi bir huy bırakacaksın. Asıl miras bu. Kestirip atmayacaksın. Koca karısına, kadın kocasına sabredecek. Bu müessese sabır gerektirir. Ama ecri de fazladır. Peygamberimiz demiştir ki, eşler muhabbet içinde el ele tutuştuklarında günahları parmaklarının arasından su gibi akıp gider. Yanlış varsa sabırla, duayla, telkinle mücadele edeceksin. Bütün dünya malını kazanacağına yüreği temiz, imanı tam bir insan kazan. Daha iyi değil midir? Şimdi
Ne?
Dur lan orada.
Ne?
Süre istedin, süre verdik. Hani lan para?
Şey, haklısınız ama...
Haklıyız tabii. Seni gebertmek bile hak.
Neyse. Yarın sabaha kadar süre sana. Yarın sabaha kadar. Eğer para gelmezse ciğerini sökerim lan senin.
Ciğerinden bile kıymetlisini belki ha?
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.